Yani size nasıl anlatsam bilmiyorum. İspanya'nın benim için en etkileyici yanı flamenko'ydu.
Aa.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Yani o nasıl gitar çalmak, o nasıl dans etmek? Yani <laughs> o nasıl bir duygu yoğunluğu? <laughs>
O nasıl geniş omuzlar, o nasıl kaslı kollar. Sanki adamın yakışıklılığından etkilendin gibi geldi bana Mehtap.
Ne alakası var Sadık? Duygu geçti bana bir kere.
Duygu geçmedi canım. Biletlere elli euro verdiniz ya, ondan öyle olmuştur.
Flamenkocu sevgili. Kulağa çok hoş geliyor. Müzisyen erkekler çok tutkulu oluyor diyorlar. Ne diyorsunuz? Bir gün bana da nasip olur mu acaba?
Ya sen düz erkeği bul, flamenkocuyu bulursun. Allah'ım ya Rabbim taktı erkeği. Caz konserine gideceğiz ya buradan. Orada ara bul inşallah.
İnşallah.
Neyse. <laughs> Burcu.
Evet.
Haber?
İyi sen?
Ne bileyim iyiyim de hiç görünmüyorsun ya. Koca yaz geçti hiç. Haber alamadık senden. Instagram'da falan da yoktun.
Ha, yaz. Yani evet yazın çok enteresan bir şey olmadı. Annemlerin yanına falan gittim. Sakin geçti. Ama çocuklar orada bir köy düğününe katıldım.
Aa.
Ay, o çok enteresandı ya.
Ay bana düğün demeyin ne olur. Bir bekar olarak biraz daha başka insanların mutluluğuna şahit olursam delireceğim. Yani biriyle tanışırım diye sürekli giyiniyorum, süsleniyorum, altın alıyorum. Seni gidi topal oynayan dayılar izleyip dönüyorum.
Efendim Ayça Koptur'la Fatih Öztürk e, bundan sonra bizimle beraber olacaklar. Onlara kocaman bir alkış. Buyurun.
Of, ay kız o kadar kasma kendini ya. Yani o kadar umutsuzluğa kapılma. Ee, bak ben mesela ya hayatımın aşkıyla bu köy düğününde tanıştım.
Nasıl yaptın onu sen?
Ha, ya? Güzel güzel. Uzun zamandır niye ortalarda olmadığım belli oldu yani.
Ha, bir dakika bir dakika. Şu köy düğününde tanıştım deyince herkes bir şaşırsa, bir rabarba olsa.
Kimse sevinmedi ya.
Evet, sen onu bir daha söyle ki şaşırsınlar.
Ay arkadaşlar yani size açıklayacağım şey şu ki... Ben köy düğününde hayatımın aşkıyla karşılaştım.
Ne? Nasıl yaptın?
Ya?
Hayatımın aşkı mı?
Köy düğünü mü?
Köy düğünü. Ay kız!
Ay,
Kimi buldun? Aşkı diyor bir de, hayatımın aşkı diyor bir de.
Köy.
Keşke ben de gelseydim o düğüne.
Ay! Köy ya.
Şey kaldı, İspanya'dan kaldım ben de.
Vay be! Vay be! <laughs> Millet köye gidip sucuk, teneke peynir falan getirir. Sen sevgili getirdin ha?
Evet, işte zaten ben size bunu açıklamak için sizi buraya topladım arkadaşlar. Çok mutluyum.
Ay vallahi ben de senin adına çok mutlu oldum gerçekten. Hadi inşallah hayırlısı olur. Ne iş yapıyor?
Müzisyen.
Oo, bayağı havalı, bayağı havalı.
Evet.
Ama dikkat et Burcu, peşinde çok hayranı olmasın.
Kendi çapında hayranları var tabii ama... E, yani şu anda öyle bir şey yaşıyoruz ki arkadaşlar. Ya gözü benden başkası görmüyor.
Ne şanslısın kızım.
Evet.
Benim konuştuğum çocuk da benim mesajları görmüyor.
Ya.
Normal, neyse. Ee Burcu, nasıl tanıştınız? Halayda yanına mı düştü, ne oldu? Hı?
Hayır. Ee, düğünde bana türkü yaktı.
Ne, yap, ne yaptı?
Türkü yaktı. Ya işte yaktı yani şey, e, benim sevgilim halk ozanı arkadaşlar.
Ne o be?
Ne?
Şaşırın, buna da şaşırın çılgınlar gibi.
Tam şaşıramadıysanız bir daha söyleyeyim. Halk ozanı.
Ne?
Evet.
Halk ozanı! Senin sevgilin halk ozanı.
Evet.
Ben doğru mu duyuyorum?
Evet.
Ben böyle bir şey görmedim.
Sen şaşırma, Allah'ını seviyorsan sen şaşırma.
Burcu saçmalama, sen pazarlama müdürü kadınsın yani. Ne halkı ne ozanı. Belkıs Akkale misin sen?
Aa, şuna bak. Ne oldu? Demin diyordun ki müzisyenler böyle tutkulu insanlardır diyordun. Ne oldu?
Ha, ben onu bir kere Teoman tarzı müzisyenler için söyledim ya da yabancı.
Doğru söylüyor yani. Benim de aklıma Halk Ozan deyince Arif Sağ, Musa Eroğlu falan geliyor. Kız, kaç yaşında amca?
Amca mı? Arkadaşlar, halk ozanları analarının karnından bıyıkla doğmuyor. Onlar da genç oluyorlar değil mi? Ay bu ne ya? Tuhaf tuhaf şaşırıyorsunuz bir şey bir şey. Yani siz bu halk ozanı meselesini tam anlayamadınız herhalde. Hakim değilsiniz herhalde. Halk ozanı diyorum.
Evet değiliz. Niye hakim olalım ki böyle bir şey ya?
Ay bence ön yargılı olmayalım arkadaşlar.
Ha?
Hem yani kulağa çok otantik geliyor bence, hiç fena değil. Ay ne bileyim çok heyecanlı ya.
Ay evet.
<laughs>
Bir şey geliyor. Ne o ya?
Geldi.
Ne o?
Ee, İbrahim buradayız. Hoş geldin.
Ne o ya öyle? Aa, kafa atacak zannettim.
Çok özledim seni kır çiçeğim. He. Merhaba.
Tanıştırayım. Ee, Sadık, Mehtap, Mehtap şaşırma. Ee, Feride, Paşa.
Sağ ol.
Rahatsız olmayın canına yandıklarım. Burcu'mun can dostları benim de can dostumdur. Allah'ın adını verdim oturun. Bacım yerin yoksa böyle gel.
Yok iyiyim.
Heh. Artık buradasınız dostlar. Tam buradasınız. Müsaade varsa oturabilir mi?
Ay, tabii tabii buyur otur. Müsaade senin İbrahim.
Teşekkür ediyorum.
Oturabilen oturabilen de şey... E, e, canım, kural mı? Ozanlar öyle sopa, aman sopa diyorum, sazla mı geliniyor her yere?
He yok kardeşim, buradan çıkışta bir konsere yetişeceğim de o yüzden yanıma aldım yarenimi. Burcum benim dünyama doğana kadar tek yoldaşım aha bu sazımıdı.
Ay canım ya. İbrahim Bey bir şey soracağım.
Buyur bacım.
Ya hoca söyledi de. Siz ona türkü yakmışsınız, doğru mu?
He, o benim koynumu yakmış.
Oyun mu? Anlamadım ya. Oyun ne?
He, koynumu.
Koyun anladım, koyun anladım.
Ya bizim orada öyle derler. O benim... Neyse, o benim koynumu yakmış. Ben ona bir türkü yakmışım, çok mu?
Ne kadar güzel konuşuyorsun ya.
Ee, halk ozanıyım ya, ya nar tanem. Laf bulmak benim işim.
Vallahi bravo İbrahim Bey'e. Sen bana bir günaydın mesajı bile atmıyorsun. Millet türkü yakıyor sevgine. Helal be, helal.
Hayatım ben özel bir şirkette halkla ilişkilerde çalışıyorum. Ben nasıl türkü yakabilirim ki?
Bazen yakan yakıyor görüyoruz.
Adam halk ozanı.
İbrahim Bey, şu türküyü çalar mısınız?
Buyur bacım.
Biz çok merak ettik.
Ay evet ya.
Ne gerek var ya şu an oturduk burada, buralarda türkü falan.
Yani neyse. Burcum müsaade ederse çalarım. Çünkü ben türküyü ona yaktım. O artık onundur.
Ya tabii ki. Lütfen çal.
Yok mu? Sözü yok mu?
Kara gecelerde güneş doğar mıymış? Vay. Tutuştu gözlerim alevini görmezsin. Puslu dağları aştım da geldim. Meğer seni bulmak içinmiş yarim, yarim.
Çıra gibi yandım gözlerini görünce. Artık senden gayrı yolum olmaz benim, benim.
Yalnız çok içliymiş o.
<laughs> Ya öyle puslu dağlar mağlar öyle her yer otoban oradan geleydiniz. Niye uğraştınız o kadar?
He yok, bizim köy dağ köyü de kardeş. O yüzden o lafı ekledim bozlağıma.
Sadık, sen bana bir bozlak bile okumuyorsun.
Bozlak ne hayatım? Küçük bir hayvan türü mü? Vallahi İbrahim Bey, çıtayı bayağı yükselttiniz bir anda ha.
Sadık kardeşim, şu bey lafını atalım mı artık dilimizden? He? Ben hepinizin kardeşiyim artık.
Ee, Burcu, senin e, türküyü dinledin de hani senin adın hiç geçmiyor türküde. Yani sana yazı, pardon, yakıldığını nereden biliyorsun?
Şey çıkma mı teklif etti sonra?
Hayır, ömrüne teklif etti. Ay ben tabii hemen cevap veremedim. Beş hafta falan bekletmek zorunda kaldım ama.
Beş hafta mı? Geçen görüştüğüm çocuk beni beş gün beklemedi ya. Şehir dışındaydım, hemen başkasını ayarlamış. Nasıl beklediniz beş hafta İbrahim Bey?
Bir tuhaf bakıyorsun bacım, iyi misin? Böyle otur istiyorsan vallahi.
Yok ya, böyle daha iyi, sağlıklı.
He. Beş hafta ne yaptım işte kafam karışmasın diye köyüme gittim. Dağlarda dolandım. Koyunları yaylaya yaydım. Ceylanları sevdim. Çiçekleri kokladım. Burcu'yu sevmeyi düşündüm. Onun da beni seveceğini düşündüm. Sonra ona orada da bir türkü yaktım. Ama bu hareketli. Okuyayım mı?
Ay.
Yok canım, gerek yok artık, yeter.
Oku İbrahim, oku. Oku ne olur oku. Bize bir şey yakan yok. Bari Burcu'ya yakılanları böyle dinleyip keyfimizi bulalım. Oku sen.
He, olur. Hadi bakalım.
Hızlı okuyun bari, hızlı hızlı.
Güzel gözlü nazlı yarim, sende vardır benim çarem. Kapına köle olayım, kabul etsen beni Burcu. Saçların gördüm göreli, bilmiyorum aklım nereli. Ömrüm önüne sereli, beş hafta oldu Burcu. Zalim mesaj gelsin artık, bildirimler yansın artık. Hadi Burcu'm he de artık, he de sen bana Burcu'm. Zalim mesaj gelsin artık, bildirimler yansın artık. Ömrüme değsen artık, he de sen bana Burcu'm. He de sen bana Burcu'm.
De sen bana Burcu'm.
Çok iyi, çok iyi. Sadık! Vallahi helal olsun İbrahim Bey'e be. Sen beni kapının önünde iki dakika beklemiyorsun. Adam beş hafta beklemiş.
Allah Allah. Halk ozanı olmadığım için trip yiyorum ya.
Ee, İbrahim Bey, bu arada böyle yüksek yüksek jestlerle girdiniz de böyle ilişkilerde birden e, taraflar birbirinden soğuyabiliyor.
Buyur kardeşim.
Dikkat edin yani.
Allah korusun Burcu'dan soğuduğum gün, Hakka yürüdüğüm gündür. Ama olur da bir gün Burcu'mun koyunu benden gider ise ben yine ondan razıyım. Ne zaman dara düşse, ne zaman sıkışsa ilk ben yanındayım. Su gider izi kalır, sevda biter özü kalır.
Vay arkadaş, bu neymiş ya?
Ne? Ne?
Biz de burada itle kopukla uğraşıyoruz resmen. Beni E-Devlet'ten engelleyen eski sevgilim var. Boş tabii halk ozanı arkadaşın var mı İbrahim?
O.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.